Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu eğitim video serisinde sizlere Amazon'da nasıl dropshipping yapılır, bunlar hakkında adım adım bilgi aktarırken yapmanız gereken ve dikkat etmeniz gereken en detaylı bilgileri sizlerle paylaşıyor olacağım. Öncelikle beni tanımayanlarınız için ismim Akın arkadaşlar. Sizlere internet üzerinden gelir sağlayabilmeniz ve başarılı bir şekilde iş hayatında, e-ticarette çok önemli bir şekilde yol alabilmeniz için yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi e, Amazon nedir? Eğer daha önce bilmeyenler için arkadaşlar, Amazon şu an dünyanın en büyük satış platformu. Ondan sonra eBay ve diğer platformlar geliyor. Amazon'da dropshipping nasıl yapılır? Bunlar hakkında bilgi aktarayım sizlere. Şimdi öncelikli olarak eBay'de satış yaptığınız, Shopify'de satış yaptığınız gibi Amazon'da da bir satış ve satıcı hesabı oluşturmanız gerekiyor. Eğer İngiltere marketinde satıcı hesabı oluşturmanız gerekiyorsa e, şirket hesabı Amerika'da ulaştırmak ya da Amerika'da şirketinizi açmak istiyorsanız normal individual, yani kişisel ve normal şirket hesabıyla satışlar yapabilirsiniz. Aslında Türkiye'de herhangi bir şekilde bir şirketiniz varsa bu bilgileri Amazon'a sunarak arkadaşlar kendi hesabınızda çok daha hızlı bir şekilde hesabınızı Amazon'a kabul ettirebilir ve Amazon Seller hesabınızı platformda satış bir hale getirebilirsiniz. Şimdi öncelikli olarak bunun arka tarafında tonlarca uygulamalar var arkadaşlar. Jungle Scout, Helium on ve arka tarafında gerçekten çok uygulama kullanabilirsiniz. Ama ben sizin için uygulamaları ve diğer şeyleri çok basit bir hale indirdim. Nasıl? Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar, Hustle Got Real eğer kullanıyorsanız e, sizlere tonlarca çok seçenek sunuyor. Siz bunlarla Amazon deposuna da, yani Amazon'a da ürünlerinizi yükleyebilirsiniz. Şimdi bunları adım adım gelin nasıl yapacağınızı göstereyim sizlere. Şimdi bu gördüğünüz benim Amazon e, Seller hesaplarından bir tanesi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi e, dashboard, yukarı çıkmıyorum. E, kişisel bilgiler çıkacaktır. Bu benim kullandığım ana hesap çünkü. Şimdi Hustle Got Real nedir daha önce bilmeyen arkadaşlarımız için Hustle Got Real bizim uygulama olarak kullanabileceğimiz platform. Şimdi ben İngiltere marketini size göstereceğim ama Amerika'da da aslında mantıken aynı şeyi yapmanız sizin için Amazon Seller hesabınıza ürün yüklemeniz aynı olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Arkadaşlar burada kendimi şöyle alayım şu tarafa. Şimdi buraya geliyoruz. Şimdi ürün araştırıyorsunuz, bilemiyorsunuz ne satılır ne satılmaz, hiç sorun değil. Şimdi buradan mesela örnek veriyorum Amazon'da açtığımız. Çünkü Amazon her zaman en ucuzu hiçbir zaman olmadı aslında arkadaşlar. Sadece çok satış alan kanallardan bir tanesi oldu ama Amerika'da ve İngiltere'de çok farklı platformlar var. Mesela gelin bunlardan bir tanesine bakalım. Banggood. Şimdi Amerika'da yapacaksınız Banggood nokta com, İngiltere'de yapacaksınız Banggood'un diğer U A yani Avrupa platformunu tercih edeceksiniz ya da AliExpress ya da C J Dropshipping, herhangi bir şekilde hangisini tercih ediyorsunuz. Benim size tavsiyem başlangıç olarak arkadaşlar, gelin mesela ee, şey olsun, değişiklik olsun. Her zaman Amazon'dan eBay dropshipping yapıyorduk. Gelin bugün eBay'den Amazon'a dropshipping yapalım. Şimdi eBay nokta co nokta U K'yi seçiyoruz. Şu an gördüğünüz gibi eBay seçili. Aşağı sayfaya iniyoruz. Done'a tıklıyoruz. Şimdi eBay'den Amazon'a nasıl dropshipping yapacağız onu göstereyim sizlere. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bilmeniz gereken şey şu. Eğer yirmi pound'un altında ürünler satarsanız çok fazla kar elde edemezsiniz. Başlangıç için güzel bir yöntem ama biraz işinizi bittikten sonra yirmi pound'un altına düşmemenizi tavsiye ederim. Bu benim kişisel görüşüm. Siz istediğiniz şekilde müşterilerinize ürün sunabilir, istediğiniz fiyata satabilirsiniz. Ben minimum fiyatı yirmi pound olarak seçtim ve en az sattığım bu üründen yedi pound kazanayım en az. Yani altına çok da fazla bir şey bize kar etmeyecektir. Yani yaptığımız şeye değmeyecektir arkadaşlar. Şimdi karşımıza bir sayfa çıktı. Gördüğünüz gibi ürünler. Şimdi ürün fiyatı yüz otuz beş pound. Panasonic şu an Vero bir ürün. Bunun için izin almamız gerekiyor ama e, yani bu kategoride ürün satabilmemiz için arkadaşlar bu ürünleri on tane satın alıp en azından invoice'unu Amazon'a göndermemiz gerekiyor ki o kategoriyi açtıralım. Şimdi kategori kısmına gelince o biraz daha karışık ama çok basit bir şekilde, yani işin arka tarafında milyonlarca uygulama, milyonlarca kursa para yatırmaktansa arkadaşlar size çok basit bir şekilde anlatıyorum. HustleGot Real kullanıyorsanız e, dükkanınızı, Amazon dükkanınızı şu an beta sürümde olmasına rağmen SkuGrid de yapıyor aynı şeyi, AutoDS de yapıyor. Yani farklı yazılımlar kullanmadan çok basit bir şekilde yapabilirsiniz ve böylelikle Amazon ticaret hayatına da atılabilirsiniz. Aynı şeyi tekrar dediğim gibi eBay ve Shopify'da da yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim buradan bir tane ürün bulalım. Mesela şu ürün güzele benziyor arkadaşlar. yüz on pound'a satılıyormuş. Bize maliyeti seksen dört nokta doksan dokuz, sekiz nokta beş benim için ideal bir fiyat. Bundan günde iki tane satsak arkadaşlar sadece bir üründen on beş yirmi pound gibi bir kar kazanırız. Tabii ki bunun gibi tonlarca ürün yükleyeceğiz platforma, platformun bize izin verdiği kadar. Şimdi bunu seçtik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi eBay'deki satıcısı bu fiyata satıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Şunu bilmeniz gerekiyor. Başlangıç olarak böyle başlayın. İşin arka tarafında bu üründen günde üç dört tane satmaya başladığınız zaman bu ürünü İngiltere pazarında gerçekten seksen dört doksan dokuz yerine altmış dört doksan dokuz gibi gerçekten çok uygun fiyata bulabileceğiniz sitelerde var. Ben bunları biliyorum.
Ee, sadece deneme amaçlı, bu şekilde size basit mantığını gösterebilmek amaçlı burada fazla detaya girmiyorum. Yapmanız gereken şey bir tanesini seçmek. Arzu ettiğiniz takdirde birkaç tanesini de seçebilirsiniz. Burada önemli olan şey markalara fazla kaçmayın arkadaşlar. Ee, sadece basit, mesela şurada gördüğünüz ürün gibi çok basite kaçın. Sabit olsun, çok fazla marka olmasın. Şu an bu ürünü varsayarak bize iyi bir karı var. Yapmamız gereken tek şey list one product diyoruz. Şu an gördüğünüz gibi ürün bizim Amazon depomuza yüklendi. Şimdi Amazon'dan dropshipping böyle yapılıyor arkadaşlar. İşin arka tarafında magic yok, e, abrakadabra yok, hokus pokus yok. Bu kadar basit. Eğer Hustle Got Real'ı eBay hesabınızda kullanıyorsanız Amazon hesabınızın şu an beta sürümü, yani başlangıç olarak şu an daha haz-, hali hazırda yapmanız gereken tek şey buradan Hustle Got Real'ı açtığınızda katalog bölümüne gelmeniz, katalog bölümüne geldikten sonra toptancınızı seçmeniz, seçtikten sonra sizin belirlemiş olduğunuz fiyatları burada belirterek hesabınıza yüklemenizdir. Bu kadar arkadaşlar. Amazon'da dropshipping hikayesi. İşin arka tarafında tonlarca şey var bilmeniz gereken ama eğer basit bir şekilde yapıyorsanız, çok da fazla şey yapmak istemiyorsanız bu şekilde hesabınıza Amazon'daki ürünleri yükleyebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur bu video serisi sizler için arkadaşlar. Eğer faydalı olduysa bunları soru, görüş ve önerilerinizi bizim Facebook ücretsiz grubunda aşağıda linklerini paylaşacağım. Orada yazabilir, gruba katılarak bizim bu avantajlardan yararlanabilirsiniz. Her nasılsa eğer bu işi ciddi bir şekilde gerçekten düşünüyorsanız Udemy gibi platformlarda bizim ücretsiz kurslarımız var. Onlarda işin mantığını anlayabilecek kadar, sistemin nasıl çalıştığını anlayabilecek kadar ücretsiz kurslarımıza katılabilirsiniz. Ve uzun vadede gerçekten e-ticarette çok ileri bir şekilde hizmet ve ticaret yapmak istiyorsanız bizim Teachable'daki kursumuza aşağıdaki linkten katılabilir, mentörlük ve diğer bütün hizmetlerinden yararlanabilirsiniz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız arkadaşlar beğen butonuna basabilirsiniz. Soru, görüş ve önerileriniz oluyorsa da lütfen bizim ücretsiz Facebook grubumuza katılın. Orada herkes kendine yardım ediyor birbirlerine. Telegram'da da aynı şekilde, Telegram'da da grubumuz var. Oraya da dahil olabilirsiniz. Eğer bir soru görüşünüz olursa da lütfen bunu bize bildirmekten çekinmeyin. Ee, çok teşekkür ederim vakit ayırıp, zaman ayırıp dinlediğiniz için. Umarım size bir şey katmıştır bu video serisi. Önümüzdeki video serisinde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.